Selam. İyi Geceler Masalları kanalıma hoş geldin. Bugünkü masalımız Padişah ve Hırsızlar. Dinliyoruz. Bir zamanlar adaletli bir padişah varmış. Bu padişah bazen kılık değiştirir, halkın arasında dolaşırmış. Halkı mutlu değil mi bir araştırırmış. Yine böyle geziye çıktığı günlerden birinde şehrin dışında bir grup adamla karşılaşmış. Bunlar ülkenin en tehlikeli hırsızlarıymış. Hırsızlar padişahın atını durdurup sormuşlar. Sen de kimsin? Padişah, İçinizden biriyim, demiş. Hırsızlar onun da bir hırsız olduğunu sanarak, önce biz hünerlerimizi anlatalım, sonra da sen anlat, demişler. Tamam, hadi başlayın, demiş padişah. Hırsızlardan ince bıyıklı olanı, benim hünerim iki kulağım. Bir köpek havladı mı ne dediğini anlarım, demiş. Hırsızlardan şişman olanı, benim hünerim gözlerim. Gece karanlığında kimi görsem tanırım, demiş. Hırsızlardan en kısa boylu olanı, benim hünerim ellerim. Ellerimle her kilidi açarım, demiş. Hırsızlardan uzun boylu olanı da, benim hünerim burnum. Her yeri koklarım. Yerin altındaki altınları bile bulur çıkarırım, demiş. Sonra padişaha dönerek, gördüğün gibi biz bu ülkenin en marifetli hırsızlarıyız. Peki şimdi söyle bakalım, senin hünerin nedir? Diye ona sormuşlar. Padişah bütün sakinliğiyle, benim hünerim vicdanım. Bir işe başlamadan önce ona danışırım. Geceleri kılık değiştirir, halkın arasına karışırım. Halkımı üzenleri kaçırmaz, yakalarım, demiş. Hırsızlar onun padişah olduğunu anlamışlar. Ama kaçacak delik de bulamamışlar haliyle. Padişahın yakınındaki askerleri koşup hepsini yakalamış. Pek çok insanın mallarını çalarak onları zor durumda bırakan hırsızlar hak ettikleri şekilde cezalandırılmışlar. Hadi bakalım doğru yatağa. İyi geceler.